Cebeli-i Nur, Nur Dağı'ndayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayetlerin ilk indiği yerdeyiz. Cebrail Aleyhisselam işte bu dağa geldi. Bu dağda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an ile buluşturdu. İlk inen ayetler nedir? Hepiniz söyleyin.
İkra.
İkra. Ne demek?
Oku.
Oku. Biz okuyor muyuz?
Evet.
Okumayan bir toplum olduk ne yazık ki. Kur'an'ı bıraktık, ilmi bıraktık, fenni bıraktık, astronomiyi bıraktık. Artık cahil kalmaya başladık ne yazık ki. Rabbim bizleri okuyanlardan eylesin inşallah. Diğer bir mesele, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bu ayetleri alınca durmadı, yorulmadı ve bıkmadı. Ne yaptı? Buradan korkuyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlarsanız Cebrail Aleyhisselam gelmiş, şöyle sıkmıştı. Oku demişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şok içerisine girmişti. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyordu. Sonrasında tekrar sıktı, oku dedi. Ben okuma bilmem dedi. Tekrar sıktı, oku dedi. Ne okuyayım dedi. İşte o zaman sorunun cevabını Cebrail Aleyhisselam almıştı. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. Rabbinin adıyla oku. Okuyacağın ne varsa hep Allah'ın adıyla okuyacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetleri aldı. Bu dağdan koşa koşa inmeye başladı. Dağlar, taşlar Esselamu Aleyke ya Resulallah demeye başladı. Dağlar, taşlar dahi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tasdik ediyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun farkında değildi. Neyin başına ne geldiğini hiç anlamamıştı. <clears throat> Aşağıya indi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir valiyi bir cumhurbaşkanı atar, bir Diyanet İşleri Başkanlığı'nı, bir belediye başkanlığı veya bir muhtar birileri atar. Peygamberimize Allahu Teala sen Muhammed'sin, Allah'ın Resulüsün, insanlara da sen atadım demiyor. Git kendini onlara ispat et diyor. Git bu dini anlat diyor. Yalvar, yakar, ne yapıyorsan yap diyor ama bu dini anlat diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor biliyor musunuz? Buradan indiğinde 3 tane kapı var. Varaka bin Nevfel o günün büyük alimi. Hristiyanlığı çok iyi bilen bir insan ama Hanif, yani Müslümanlık Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan gelen bir din üzerine insanlığı bir şeyler yapıyor. İkinci kapı amcası Ebu Talib'in evi. Üçüncü kapı Hatice'nin evi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam direkt eşi Hatice'sine gidiyor ve ne diyor? Zemmiluni zemmiluni, beni örtün, beni örtün diyor. Hatice annemizde ne bir tereddüt ne bir şüphe. Ey Muhammed ne oldu demiyor. Ey Muhammed 5 yıl boyunca ne işin var senin bu mağarada? Gördük değil mi? Daracık bir mağarada ne işin var deyip de azarlamıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Bana eşim, Ört dediyse üzerimi bana örtmek düşer dedi. Ve bir zaman sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendine geldikten sonra <clears throat> Hatice annemize başından geçenleri anlattı ve ne dedi biliyor musunuz? Hatice annemiz Efendimiz'i çok iyi tanıyor. Diyor ki ne? Ey Muhammed, sen akrabana yardım edersin. Sen yetimi gözetirsin. Sen mazlumun yanındasın diyerekten bu sana geleni gel diyor amcam Varaka bin Nevfel'e gidelim soralım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Varaka bin Nevfel'in Hazreti Hatice annemizin amcazadelerindendir. O 80-90 yaşlarında yaşlanmış artık. Varıyorlar Varaka bin Nevfel'e. Bu durumu ona anlatıyorlar. Varaka bin Nevfel ne diyor biliyor musunuz? Ey Muhammed diyor. Sana gelen, Musa'ya gelen, İsa'ya gelen Allah'ın göndermiş olduğu vahiydir. Son dindir diyor. Keşke diyor benim gücüm kuvvetim olsa seninle beraber yol arkadaşlığı yapsam ama gün gelecek, burayı dinleyin. Gün gelecek kavmin seni bu beldeden, Mekke'den sürgün edecek. Efendimiz şok oluyor. Neyin ne olduğunu bilmiyor. Neyle karşılaştığını bilmiyor. Böyle deyince Efendimiz şok oluyor. Ne diyor? Beni kavmim Mekke'den mi sürgün edecek? Evet diyor. Çünkü sen öyle bir şey üstlendin ki Allah Kur'an-ı Kerim'i dağlara verdi. Dağlar bu emaneti üstlenmekten haya ettiler, korktular. Cahil olan insan üstlendi. Biz üstlendik. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın serüveni İslam ile başlıyor. Varıyor. Ebu Bekir'in yanına durmuyor. Durmak yok artık. Ebu Bekir'e bu dini anlatıyor. Ey Ebu Bekir diyor, ben Allah'ın son nebisiyim. Allah bana Kur'an gönderdi diyor. Hazreti Ebu Bekir ne diyor biliyor musunuz? Ben sana iman ettim diyor. Ne şek, ne şüphe, ne tereddüt. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ben dini bir başkalarına arz ettiğimde düşündüler, taşındılar, acaba mı dediler. Ama diyor Ebu Bekir'e bu dini anlattığımda hemen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerekten Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şeksiz ve şüphesiz bir şekilde Peygamber Efendimiz'e gelen bu dini kabul etmişti. İlk iman eden Hatice annemiz, ikinci iman eden Hazreti Ebu Bekir. Duruyor mu Ebu Bekir? O da durmuyor. Varıyor Hazreti Osman'ın yanına, varıyor Talha İbni Ubeydullah'ın yanına, varıyor diğer büyük 10 sahabe, cennette müjdelenmiş 10 sahabenin birçoğunu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu dine katıyor ve İslam Mekke'de yavaş yavaş yayılmaya başlıyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buralardan sürgün ediliyor. Nereye? Medine'ye gitmek mecburiyetinde kalıyor. El eminu ertedaynahu, sen eminsin, sen güvenilir bir Muhammed'sin diyen insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi beldesinden sürgün ediyorlar. Rabbim Şu Nur Dağı'nda, ayetin indiği, nurlanmış olduğu şu dağda günahlarımızı bağışlasın. Amin. Bizleri affeylesin. Amin. Bizleri de Peygamber Efendimiz gibi, Hazreti Ebu Bekirler gibi, sahabe efendilerimiz gibi durmamayı, İslam için çalışmayı her birimize nasip eylesin. Amin. Rabbim evlatlarımızı İslam ile, Kur'an ile hemhal eylesin. Amin. Onları ve bütün müminleri her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden Rabbim hıfzı muhafaza eylesin inşallah. El Fatiha.